Görmedim. Hiç. Bu kadar disiplin niye?
Rollie, make that shit bounce.
Hissediyorum her gün eş gibi, delirtiyor beni her bir eleştiri. İsyankarım her bir genç gibi, ben mükemmeliyetçiyim. Keyif sürmeye vaktim yetmedi, hayat beni asla tatmin etmedi. Ve hep aradım ben mükemmeli, ben mükemmeliyetçiyim. Empati yeteneğim, hepiniz gibi ben bir bencilim. İyi benim için yeterince iyi değil. Ben mükemmeliyetçiyim. Çalış, hak et, vakit, nakit, evet vakit değerli. Kafamdaki fikir vakit harcamaya değer mi? Aynadaki vakit benim ve hep erteleyen biriyim. Yazıp çizip beğenmem hiçbiri değil yeterli. Hep çalıştım ay be ay, önemli her detay. Vurdum volley, biçem balın tıpkı Harun Erdenay. İlerliyorum tembel hayvan kadar yavaş daima ve aklımda genelde rhyme. Fat fena. Sakinliğimi korusam da bu beni içten içe gerginleştirir. Kızım sen çok güzelsin, 10 üstünden 9 ama ben mükemmeliyetçiyim. Hissediyorum her gün eş gibi, delirtiyor beni her bir eleştiri. İsyankarım her bir genç gibi, ben mükemmeliyetçiyim.